Saygıdeğer izleyicilerimiz. Türkiye'de kiracısı olan, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu bölümü çok dikkatli izlemesini, dinlemesini rica ediyorum. Bak. Türkiye'de evinizi kiraya verirken arsanızı tarlanızı, neyse işte yazdığınız katınızı kiraya verirken dikkatli olun. Çok düzgün insanlar seçmeye elinizden geldiği kadar dikkat edin. Emlakçılara güvenmeyin. Bak, emlakçıların çok büyük bir kısmı parayı alır tanımaz. Abi çok iyi adam. A 10 numara adam der. Sonra siz bu şizofrenik ruh hastası bazı kiracılarla baş başa kalabilirsiniz. Hepsi için söylemiyorum tabii ki. Sakın beni kiracılarımız yanlış anlamasın. Bir kısmı için söylüyoruz. O nedenle gerekirse eviniz boş kalsın ama başınız ağrımasın. 3 lira para alacağım diye başına bela alma kardeşim. Bak şimdi bir haber anlatacağım size. Antalya'da bir kiracı ev sahibine kızıyor. Önce eşyalı ev tutmuş kirayı. Eşyalı evi tutmuş. Dördüncü kattan ne kadar evin eşyası yani ev sahibine ait eşya varsa balkondan aşağıya hepsini atıyor. Televizyon atıyor, buzdolabı atıyor, çamaşır makinesini atıyor, koltukları atıyor. Komşular bakıyor ne oluyor? Bağım güm sesler geliyor. Diyor ki Daha sonra tabii ev sahibim kirayı ödeyemediğim diye bana üç sefer telefon açıyor günde diyor adam çıldırıyor fıttırıyor şimdi kiraya almayana bir dert vermeyene bir dert ev sahibine dert kiracıya dert şimdi bu işi nasıl çözeceksin kirayı vermeden olmuyor ev sahibi para yatırmış vesaire olmuş falan bu evde Almanya'da Köln'de yaşayan bir vatandaşımıza ait bir ev. Adam yıllarca köyünde çalıştı, biriktirdi, yemedi, şey yapmadı, para biriktirdi, ev aldı. Kiraya verdi. Eşyalar gitti. Sonra bu kiracı evi ateşe veriyor. Yani eşyaları atıyor, doymuyor. Evi ateşe veriyor. Binadan dumanlar, polis, itfaiye vesaire işte sağlık ekipleri geliyor. Bu evin karşı dairesinde bulunan iki çocuk bir kadın mahsur kalıyor, itfaiye ekipleri kurtarıyor. Sonra bu adam da kapıya bir not yapıştırıyor. Beni bir daha arama diyor ev sahibi. Şimdi Almanya'da çalıştın, biriktirdin, gittin ev aldın. Kötü bir şey yok bunda. Hem Türkiye yatırım yapıyorsun, hem de bir gelirin olsun. 35 5 kuruş neyse işte en azından Türkiye'ye izne gittiğinde harçlığın çıksın. Öyle diyelim. Şimdi ev sahibi olarak bunu yapmak suç mu? Evini kiraya vermek suç mu kardeşim? Böyle insanlar bak görüyorsun eşyanı parçaladı, onu yaptı, bunu yaptı. Yani insanı nefret ettiriyorlar. 3 lira para alacağım diye rezil oluyorsun. Kölde çalış yıllarca. Onu yap, bunu yap. Ya böyle bir rahatsızlık olabilir mi ya? Eşyaları adam dördüncü kattan aşağıya atıyor bak hokkabaza bak. Evi yakıyor. Sonra da kapıcıya demiş ki ben gidiyorum ev sahibine selam söyle demiş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Selam söyle diyor. Adam Köln'de haberi alıyor ev sahibi. Şimdi ne yapacak? köyden gitse bir dert gitmese bir yakınlarına falan telefon açıyor diyor ki gidin bakın işte diyor lanet gelsin diyor. Ama Türkiye'de evi barkı olanlar kafasında soru işareti var bilmem ne sakın kiraya vermeyin bak kimseye güvenmeyin sakın. Değerli izleyicilerimiz 100 yılda bir olan olacak ya da bilmiyorum yeryüzü var olduğundan beri böyle bir olay oldu mu bilmiyorum. Şimdi anlatacağım olay. Çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Olay Türkiye'de. Manisa'nın Sarıgöl ilçesinde yaşayan bir hanımefendi. Üç çocuğu var. Bu hanımefendi eşiyle ayrılıyor, boşanıyor. Ve aynı zamanda şöyle bir hikaye var. Bu hanımefendi ve eşinin çocukları olmuyor yıllarca. Tüp bebek yapıyorlar ve bir çocuğa kucaklarını alıyorlar. Tüp bebekten sonra da Allah iki tane daha çocuk veriyor bunlara. Üç çocuklar oluyor ve sonra ayrılıyorlar. Buraya kadar normal. Ayrıldıktan sonra akrabaları arasında mahallede orada burada bir dedikodu çıkıyor. Diyorlar ki sonradan olan iki çocuğun babası sen değilsin diyorlar. Yani o hanımefendinin kocası değil diyorlar. Boşandı kocası. E bu çocukların babası kim? Ortalık birbirine giriyor. Kulaktan kulağa o kadın rahatsız oluyor. Çocukların kulağına gidiyor. O gidiyor, bu gidiyor. Düşünebiliyor musunuz? Kadın da diyor ki Vallahi billahi benim çocuklarımın babası sensin diyor. Adam çıldırıyor. Yok diyor. Bak konuşuluyor o. Düşünebiliyor musunuz? Çocuklar bir taraftan Kadına bu öyle bir suçlama yapılıyor. Yok diyor bu çocuklar diyor başkasından oldu. Senden diyor çocuk olmuyordu diyor. Tüp bebek yaptın diyor. Bu iki çocuk nasıl oldu kardeşim diyor. Kadını suçluyorlar. Ortalık birbirine giriyor. Sonra olay hukuka, mahkemeye veriliyor. Sonra olay hukuka gidiyor. Mahkemeye gidiyor. Tabi bu tarz durumlarda DNA testi istenir. DNA testi nasıl yapılır? Kandan yapılır. Çocuklarla babanın kanını alırsın. Onların eğer e, aynıysa, tamam diyorsun. Çocuklar senin. Neyse, kadın kendisi gidiyor mahkeme. Adli tıptan DNA testinin sonucu geliyor. Gelen DNA testine göre çocukların babası bu adam değil. İki çocuğunun babası kim? Evet. Çocukların babası değil. Şimdi tabloyu bir düşünelim. Yıllarca evli kalıyorsun. Çocuğun olmuyor tüp bebek yapıyorsun. Sonra da normal yollarla iki tane daha çocuğun oluyor. Bir şey geliyor işte DNA raporu geliyor. Hayır diyor. Evet. Sonra değerli izleyicilerimiz kadın diyor ki benim bir tek kocam vardı. O da sendin diyor. Hani başka şeyler de söylüyordu. Burada anlatamıyorum gidiyor. Diyor ki: "Ben diyor yeniden DNA testi yaptırmak istiyorum." diyor. Burada bir yanlışlık var diyor. Kadın kendinden çok emin. Ama DNA testinde çocuklarının babası başka bir şey biri çıkıyor. O adam değil. Tekrar veriliyor kanlar, mahkeme kabul ediyor. İkinci kez tekrar DNA testinin sonucu geliyor. Ne çıkıyor? Yine çocuklarının babası değil bu adam. Kocası değil. Sonra tabi herkesin bakışı kadına değişiyor. Olay daha da büyüyor. İftira dediler, o dediler, bu dediler ama DNA testine göre çocukların babası bu değil. Kendi ailesi, arkadaşları, yakınları, herkes artık kocaman bir soru işaretiyle kafasında geziyor. İnanmıyorlar kadıncağıza. Ya diyor ki, kardeşim, benim kocam sensin diyor. İnandıramıyor diyor ki DNA testi diyor falan filan. Sonra, değerli izleyicilerimiz bakın. Kadın, bir sabah uyanıp sabah namazını kıldığında Allah'a dua ederken Allah'ım beni bu sıkıntıdan kurtar. Benim kocamın olduğu herkes sen biliyorsun diyor. Yalvarıyor. Ya daha, daha sonra kadının aklına bir şey geliyor. Kocası askerdeyken ilik nakli yapılıyor. İlik nakli. ve olay ortaya çıkıyor. ilik nakli yapılan kişilerin DNA'sı karışık DNA çıkıyor. Buna da tıpta kimerizm deniliyor. Kimerizm. Kimerizm. ilik nakli yapılanların DNA'sı karışıyor. Peki tabi soru işaretleri bitti mi? Hayır. Bitmedi. Tekrar mahkemeye gidiyor işte şey diyor tekrar diyor böyle ilik nakli yapıldı diyor falan diyor DNA'sı diyor evet diyorlar falan. Tabi bu sefer kan alınmıyor. Çocuklardan da kan alınmıyor. Babadan da kan alınmıyor adamdan. Bu sefer aynı koronavirüsün boğazdan hani e, süp, sü, boğazdan hani e, sürüntü testi yapılıyor ya sokuluyor falan tükürükten alınıyor falan. Aynısı yapılıyor ondan DNA'ya gidiyor. Çocuklardan da alınıyor. O babadan da o kişiden de alınıyor. Sonra sonuç çocuklar babanın çıkıyor. Kadın aklanıyor. Ve bu olayda herhalde ben meslek hayatımda ilk kez böyle bir olayla karşılaşıyorum. Uzun süre hafızalardan çıkmayacak bu olaydan sonra bakın nasıl açıklamalar yapılıyor. Hanımefendinin sayın avukatı çiftin 3 çocuğu var diyor. İlk bebek erkek ve tüp bebek tedavisi sonrası hayata geliyor. Sonrasında ise doğal yolla iki kız çocukları daha dünyaya geliyor. Süreç içerisinde çift anlaşmalı boşanma ile evliliklerini sona erdiriyor. Kısa bir süre sonra anne ve özellikle de iki kız çocuğuyla ilgili dedikodular yayılıyor. Bu iki kız çocuğunun babadan olmadığına yönelik çirkin iddialar ortaya atılıyor. Küçük yerlerde bu tür dedikodular hızlı bir şekilde çok kişiye ulaşır. Bu da anneyi rahatsız eder. Etti. Anne özellikle babaya bu davanın açılmasını istedi. Davayı aç bu iş noktalansın kızlarım ve ben artık zan altında kalmayayım diyor. Anne söylüyor hanımefendi söylüyor. Sonrasında baba soybağı reddi davası açtı. Soybağı reddi 3 çocuk için açtı ama sonrasında iki kız çocuğu ile devam edildi. Kan örnekleri alınmasının ardından adli tıptan iki kız çocuğunun babadan olmadığı yönünde rapor geldi diye konuştu. Sonrası ise anlattığım gibi babaya ilik nakli yapılmış geçmişte ondan dolayı DNA'ları tutmuyor. Allah her zaman doğrunun yanındadır. Çok büyük geçmiş olsun diyorum ben bu hanımefendiye ve sayın avukatı da tebrik ediyorum. Uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir olay. Bakın iftira ortada bir şey Gözünde gördün mü kardeşim? Ne biliyorsun? Varsayımlar üzerine birilerinin hayatlarını karalamayın. Yapmayın etmeyin. Yazık günah. Bu kadının yaşadığı psikolojiyi düşünebiliyor musunuz? Bu kadın bu mahkeme sürecinde, DNA sürecinde özellikle de ilk rapor geldiğinde ne haldeydi bir düşünün bakalım. Yapmayın. Bırakın bunları. Yapmayın. Gözünüzle görmediğiniz, kulağınızla duymadığınız bir şey hakkında hele hele böylesine bir konuda iftira atmak. Bakın vicdani değil, insani değil, ahlaki değil hiçbir şeye sığmaz. Bu işin bir ahireti var. Yazık günah. Bu kadının yaşadıkları çok büyük geçmiş olsun. Gerçekten bakın çok az eşine rastlanır bir olay. Çok haber gördüm ben. Milyonlarca haber ama ilk kez böyle bir haber gördüm ve sizinle paylaşmak istedim. Yazık günah. Yapmayın. bu Kadın ve çocukları şu an çok rahatlamışlardır eminim. Olacak iş değil.